Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 22 Kasım 2025 Cumartesi gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları konusunda gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Gram altın alış fiyatı 5574 lira, satış fiyatı 5575 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 9021 lira, satış fiyatı 9163 lira. Yarım altın alış fiyatı 18.046 lira, satış fiyatı 18.359 lira. Tam altın alış fiyatı 35.984 lira, satış fiyatı 36.547 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 36.818 lira, satış fiyatı 38.445 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 3287 lira, satış fiyatı 3291 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 4210 lira, satış fiyatı 4214 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 5070 lira, satış fiyatı 5243 lira. Reşat altın alış fiyatı 37.034 lira, satış fiyatı 37.609 lira. Ata altın alış fiyatı 36.812 lira, satış fiyatı 38.431 lira. Gremse altın alış fiyatı 89.107 lira, satış fiyatı 90.803 lira. Beşli altın alış fiyatı 184.465 lira, satış fiyatı 188.631 lira. Ons altın alış fiyatı 4063 dolar, satış fiyatı 4064 dolar. Gümüş alış fiyatı 68 lira 50 kuruş, satış fiyatı 68 lira 55 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 36.587 lira, satış fiyatı 37.699 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 22 Kasım 2025 Cumartesi gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.